Risk modu açıldı. Fed beklentisi ve zayıf dolar küresel ralliyi ateşledi. ABD'de Şükran Günü haftası nedeniyle kısa geçecek haftada yüzlerin yeniden gülmeye başladığını görüyoruz. Geride bıraktığımız hafta teknoloji şirketlerinin değerlemelerine yönelik endişeler, yapay zeka tarafında balon dedikoduları, Japonya mali disiplin kaygıları derken aranan kar satışlarına zemin hazırlanmıştı. Bu endişelerin şimdilik bir kenara bırakılması ile piyasaların da yavaş yavaş yılı iyi bitirme isteğine doğru yöneldiklerini görüyoruz. Veri akışında dün ABD'de hükümetin açılması sonrasında açıklanan üfe enflasyonu tahminler paralelinde gelirken parakende satışlar ise beklentilerin bir çıt altında kaldığını gördük. Zayıf makroekonomik verilerin ışığında Fed'den 10 Aralık tarihinde beklenen faiz indirimi ihtimali yeniden %80 seviyesine yükselirken bu da haliyle küresel risk iştahını yukarıya taşıdı. ABD borsaları dün geceyi yükselişle tamamlarken en büyük 500 şirketin işlem gördüğü S&P 500 endeksi %1 artış kaydetti. ABD doları değer yitirirken kıymetli metallerin de beklediğimiz doğrultuda yükselişe geçtiklerini görüyoruz. Altının ons fiyatı bu sabah 4165 dolar seviyesine geldi. Teknik manada takip ettiğimiz ve bir devam formasyonu olan simetrik üçgene göre yukarıda 4180 dolar seviyelerinin üzerinde günlük bir kapanış durumunda yukarı yönlü isteğin ivme kazanacağını not edelim. Benzer bir şekilde fincan ve kulp formasyonu ile takip ettiğimiz gümüş cephesinde de 54-40 dolar seviyesindeki direnç hattının geçilmesiyle 63 dolar seviyesine doğru yükselişin başlayacağını öngörüyoruz. Gümüş bu sabah 52 dolar seviyesine kadar yeniden yükseldi. Kısa, net, tarafsız bilgiler için buradayım. Takipte kalın.